E, Naciye teyze, bugün de Almanya'da menemen yapıyoruz ha.
Evet Nesrin'ciğim, hoş geldin, sefalar getirdin.
Senin bu bıçak iyi mi? Sağ ol. Bu kereterinde.
En kalitesi hayat.
Ben ben genelde küçük eski böyle bıçaklar kullanıyorum çünkü ez pır destine bitti mi?
Küçüğü de var.
Kalite met, hangi madde işini.
Yani küçüğü de var istersen.
Nerede? Küçük çekmece.
Dolabın içine bak.
Nerede bakalım? Böyle.
Şurası bizim Türk bakkalı kasap.
Ha, söyle ora nere? Tamam.
Ankara, Almanya'nın havası.
Küçük etajın bilseydim sana bıçak getirirdim ya. Ben de güzel bıçaklar var.
Ab, abla bu değil, başkası var bak.
Yok yok yok, gerek yok gerek yok, bu iyi. Boş ver. Ama goran bugün mi destime dest harnak. Ee, senin ne güzel bak altta pastane var. Değil mi Naciye teyze?
Evet. Kabımız var.
Karşıda şu kasap değil mi?
Şu Türk bakkalı.
Türk bakkalı yanındaki kasap.
Şu yandaki kasap.
Tamam.
Aşağıda pastanemiz var.
Tamam. Pastane hangi, Damla mı?
Damla oldu. Kaç isim değiştirdik.
Ha, yeni mi açtı Damla orayı?
Evet, şimdi Damla.
Damla öbür şehirlerde de var değil mi?
Genellikle tatlı, genellikle tatlılar üzerine gidiyor.
Değil mi?
Evet.
Baktın mı sen tadına, güzel mi?
Çok güzel yapıyorlar.
Vallahi.
Hmm.
Sonra öğlen gidip yolda bir yeriz ya.
Biraz tuzlu da.
Pahalı mı? O zaman biz evde yapar yeriz.
Hmm.
Hiç zahmet etmeyelim.
Evet, benim için de iyi.
Yani malzeme varsa akşam evde yapalım.
Yarısı senin olur, yarısı benim.
Ben bir tane yerim. Yeter.
Nesrin abi da şeyin sahibi işte, arabaya biniyor ya.
Neyin? Evet, kasabın.
Hem aşağıdaki kasabın sahibi hem de Damla'nın sahibi.
Nereli onlar?
Hmm, şeyli <clears throat> ay, deprem olan bölgesini unuttum.
Jakına? Maraşlı.
Maraş değil.
Antepli.
Antep.
Ha, baklavacılar tabii Antepli olur. Doğru ya. Ben de böyle yapınca bak ben aslında şişman değilim ama böyle niye elim şişman gözüküyor bilmiyorum.
He.
Var değil mi? Anayım bak şişko.
Evet.
Ne?
Ben de öyleyim. Çok zayıfım da kamerada biraz kilolu görünüyor.
Hakikaten.
Gerçekten.
Çok mu zayıfsın?
Çok zayıf.
Yok.
Bir deri bir kemik.
Bir deri bir kemiksin. Her güvendim de.
Hazırlamayı kabuk.
Ne?
Bir de bizim bakkalcının <laughs> yardımcısı bu Karaman bakkalı kendisi.
Fiyatlar nasıl bu bakkalda?
Karaman Konya. O yandaki çırak
Bu nere şey bu kasap da bu Konyalı.
Konya Karaman. He.
Peki ne kaçı? Bu kasabı.
Kasap şu, Türk bakkalı burası.
Ha, Türk bakkalı nereli?
Dedim ya Konya Karaman.
Ha ben kasap a, şey değil.
Mevlana yazmış.
Girmem bile.
Nesrin okuyamıyor musun? Bak Mevlana yazmış. Hah, müşteriler de gidiyor.
Mevlana yazmış. Mevlana mi yazıyor orada?
Mevlana.
Ha. Peki.
Neyse özür dilerim. Heh.
Fiyatları nasıl?
Gözlüğü takmamış mı? İyi kılmış.
Ha.
Orası uygun. Alırsan al, hepsi indirimde. Eli boş gitme.
İyi tamam. Eli boş gitmiyor, arabayı doldurayım diyorsun.
Doldur vallahi, hepsi indirimde.
Tamam, ayıptık. İşlemi.
Ege Türk çocukları normalde on yedi on sekiz. on yedi mi Nesrin ne kadar bilmiyorum da.
Bilmiyorum, ben sucuk yemiyorum fazla.
Şimdi on iki, on iki, on iki buçuk.
On iki buçuk.
on iki buçuk olması lazım. on bir buçuk, on iki buçuk her neyse.
On iki buçuk acaba ne diyor? Bu bu ya.
He, sen git o zaman sizin orada al.
<clears throat> Ben sucuk almadığım için bana şimdi pahalı geldi.
Bizim bura <clears throat> niye güzel?
Aslında sucuk mucuk olmaz istemem.
Sucuklar güzel olur. Tosta ne bileyim her şeyde.
Ha, az bilmez mi? Ben fazla yemiyorum aslında.
Ama yağmur ya. <laughs>
Böyle yılda bir kere Kayseri'den Mayseri'den alıyoruz mu?
Ya.
Hmm, Kayseri'ninki güzel oluyor ha. Ne mi?
Kayseri'ninki güzel de burada hiç görmedim.
Hmm. Hmm.
Nesrin böyle yaptı. Ay parmağımı görmüyor ne? Tamam. Acemiyiz biliyor musun Nesrinci?
Ne konuda?
Canlı yayında.
Olur mu? Düğünlerde kameramanlar senin pistinden, <laughs> sırtından çekip abla bir kenara çekil yapıyorlar ya. Senin neren acemi?
<laughs> Düğünleri çekiyorum da senin gibi senin şeylerini hiç çekmedim.
He?
<laughs>
Ya diyor kameraman falan diyor ki abla bir çekil.
Kameraman değil ya. Ben sana ben düğünleri falan güzel çekerim gerçekten.
Tamam. Niye?
Ama işte senin şey programı daha yeni çekiyorum.
Peki ben duyduğum kadarıyla böyle kameraman seni kenara çekiyormuş.
Yok canım, onu iftira atıyorlar. Yoktu.
Diyormuş ki abla bir önümden çekilsene ya.
Ya. Yasemin iftira atıyor bana.
Vallahi çözüyorum.
Yok yok. Bizim Yasemin biraz şakacı ya.
Yasemin şakacı canım. Öyle.
Arada bizi, bizim manzaralar falan göstererek Almanya.
He he. Burası neresi? Bir söyle orayı da, onu da söyle.
Würselen, ah, Aachen'a bağlıyız.
Würzele. Çok Türk.
Würselen.
Würzele. Çok Türk var mı burada?
Vallahi meşhur olduğum için fazla ilgili <laughs> var, vardır. Ama bizim eski taraf gibi yok Nesrin.
Eski taraf nereydi?
Duisburg, Duisburg, e, Kaplinfort, Rheinberg işte.
Duisburg. Ha orada çok. Kapınfurt. Rheinberg. Başka nerede?
Buraya yüz kilometre.
yüz kilometre mi buraya oraya?
Hmm.
Ha, orada güzeldi bak, hatırlıyorum senin komşularından.
Çok güzel ya.
Çok geldik oraya.
Komşular da iyiydi.
Hmm, Alperot'un orası.
Hari. Orası güzeldi. Oranın çevresi, da- çevremiz daha genişti. Arkadaşlar orada. Evet, zaten hepsi orada Nesrin.
Ha, gidi- gidiyor musunuz oraya?
Burada zaten çocuklar, torunlarım var.
Görüşüyor musunuz?
Ha?
Gidiyor mu yani, geldikten sonra gidiyor mu?
Gidiyorum canım tabii ki.
Orada da evin var değil mi senin?
Düğünler olsun yani ne bileyim.
Oradaki evin daha duruyor mu?
Duruyor kirada.
Ay yavrum Naciş, vallahi zengin oldunuz ha. Bu Almancılar zengin.
Zengin değiliz, kalbimiz zengin.
Valla.
Hı.
Kalbiniz ev yapıyor yani.
Bak seni çekerim ha, yemin ederim çekerim.
Ya keşke böyle pasaydık bana tek çekmiş ki ne dersin için.
Çekeyim arada. Seni arada çekeyim mi? Şey de var buzdolapta.
Yok beni çekme çekme.
Gerçi reklam yapıyor, buzdolabı dolu.
Ya ondan demiyorum demiyorum. Hayır. Soyarken şey yoksa bunlar daha güzel olur.
E onları verdim.
Menemene, menemene bunlar daha güzel olur da.
Temiz soyuluyor diye. He.
Bunlar şey ama e, kendi bıçağıma da alışmışım ya.
Ya fakirlikten değil ha. Buzdolabı dolu.
Bunlar Almanya'da yemek ucuz. Fakirlik hiç.
No, no, maşallah.
Lever arzan valla Almancı keyfe katkına. Tamam acımayın. <laughs> Acımayın Almancılara.
Ama <clears throat> sizin şeyler de bizden daha yüksek.
Neyler?
Maaşlar. Ha, bizim Rahşan öyle söyledi yani şey maaşlar.
Ya orada da her şey falan aynı hesaba geliyor ne? Hasatım yeken. Herkesin şeyine göre.
Gerçi öyle he. Mesela şeysi gideri ver şeyleri, kiraları her şeyi.
Hı. Öyle.
Akşam yemeği de yap vallahi seni çekerim.
Akşam yemeği tabii sen yap ben seni çekerim. Nasıl mı? Şöyle şu pokalisi.
Ma e, harekete yokla ha. Biraz yağ sıkarım.
Değil mi?
Yağsız şeyler dolu mu?
Değil mi? Bu teyze bu yoğurdu kendin mi yaptın?
Kendi ellerimle yaptım sizlere.
Oha.
Evet.
Hangi sütü kullandın? Tam yağlı mı?
Reklam olmaz.
Tam yağlı mı?
Tam yağlı.
İçine kaymak falan katıyorlar. Sen kattın mı?
Hiçbir şey katmadım. Sadece böyle yaparım işte.
Oo, valla dökmüyor.
Vallahi katmadım, vallahi dedim bak.
Hoş bir
Ama şey,
Ne?
Aldi'nin yağı.
Aldi'nin yoğurdu. Şey sütü.
Aldi'nin sütü.
Ha.
Güzel mi? Sanki bu sefer tutturamamışım Nesrin.
Çok güzel. Ne yapır hoş bir.
Vallahi tutturamamışım. Aslında çok güzel tutuyor.
Ne bu kıvamı.
Kerpiç gibi yapıyor.
Kerpici ne yapacağım? Dişleri rahatladı bu.
Kerpiç olmamış. Bu sefer de şey olmuş. Çamur.
<laughs> Tarelekir.
Şaka arada gülecekler. Ben bazen gülüyorum. Onlar da gülsün. <laughs> Vallahi pırt kalmam.
Elle.
Kabir bir komşu koy ama bakanın. O ne kadar Nesrin ben kote.
Böyle. Yani yoğurt çamur deyince tamam video kurtardık ne?
Başardım tamam. Ha, peki bak.
Elle. Bu yumurtaları nereden aldın? Bunlar resmen orijinal. Üzerinde şey var.
Bizimkiler hepsi orijinal. O da
Tabanışkoni. Bana, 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 bana dükkanı.
bizim komşunun tavukları.
Komşu tavukları mı var?
Ya.
Vallahi.
Vallahi ne demek?
Vallahi bildiğin heykel rastın ha. Ben bana nakini mıkayıfım ama bana gidip bukuni.
Ya Nesrin nasıl istiyorsan arzu isteklerine bağlı.
Demek sende öyle canlı yayın şeyleri oluyor ha, kazaları.
Bazen yapıyorum.
Ha, birini öyle çektin yani.
Çekiyorum işte. Herkes dikkatli olsun, her şey olabilir.
Her şey olabilir. <laughs> Tabii ben canlı bir kadınım, önümde çekilin.
Ben kendim canlıyım.
Evet. Ben bana çırak ne? Şey değil ki bu fabrikadan böyle.
Fabrika, fabrikaysa tamam mı?
Ha.
Ben onlara kaç kere söyledim. Bu ekmeği bile satmayın. Bir, iki tane de üç şey koymuşlar. Sigara böreği.
O da eşantiyonu hediyesi.
Bunu da koymuşlar artık niye koymuşlar bilmiyorum.
E ama buna yumurta olmaz çünkü bu ekmek dağılmış.
Şimdi onu artık yani yüreği parçalı artık biraz şey yaparız.
Ha, çek yiyor ne?
Çekeriz.
Çek bak bak. E, bildiğin gibi bak tamam kardeşim.
Biraz köy usulü yapalım değil mi Nesrin?
Are are. Neyse ko.
Tabii canım. Değişiklik bir şey yok.
Are.
Nerede
Tek mi guti bana ona dur yana ki bir narışa.
Artık birinci kat var, iki var, üç kat.
Ha.
Yani bir şey olmaz. İşte.
Valla işe tayırında acı dükkan ver male. Hemen şuradan sepetle sarkıtırsın dersin küçük bak hele buraya.
Söylersin, söylersin ama Allah şükür şu anda güçe ihtiyacım yok, ayaklarım var.
Değil mi?
Tabii ki. Şimdi Nesrin sen söyledin ya Naciye teyze bu ekmek böyle olmuş.
He, bir bakalım Naciye teyze bunu nasıl yapacak?
Şimdi evet.
Bakın. Tamam. O kata gerek yok, şuradan al hemen ya.
Herhalde burası da bitmiş, o nedenle. Aynen.
Hatta gözlerim de gitmiş.
Fazla kalın mı ki? Taşno.
Hı hı.
Ha. Şimdi ne yapıyoruz dedin? Yumurtalı gözleme mi bu?
Yumurtalı.
Ekmek mi? Gözleme mi? Çim. Yumurtalı yufka.
Bizim köyde yapıyoruz. Ne diyorlar ona bilmiyorum. Sizin köyde çok yaparlar.
<clears throat> Biliyorum biz de çok yapıyorduk.
Değil mi?
Annem yapıyordu yani, ben çok değil de.
Yok.
Sonra bunu yağda kızartacağım.
Eskiden annem köyde yapıyoruz. Genelde bunlar Türkiye'de yapıyorlar. Çünkü burada fazla yumurta olmadığı için.
Depois zete dostur mu ki?
Zaten de sorun.
Her.
Başaya afiyet olsun.
E, Allah razı olsun. Tabii ocağa bir çıkar.
Akıllı.
Nana bir bir şorka.
Hocam beş karay.
Şikara ya.
Teşekkür damlamış bu. Yine yok yani.
Batım re. Evet.
Anlayacağım denge yok yani.